Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerimin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerimin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerimin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerimin. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerimin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerimin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerimin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerimin.